Herkese merhaba. Türkiye'nin ilk ve tek resmi broşür dağıtım şirketi Marmara Express Dağıtım'a hoş geldiniz. Öncelikle broşür dağıtımlarında bilinmesi gereken ilk şey, nerede ne broşürü dağıtırsanız dağıttırın kanunen belediye izin belgesi şarttır. Aksi halde broşürünüzü bir belediye veya zabıta gördüğünde hem broşürlerinize el konulur hem de 20.000 TL'den başlayan cezalar ödemek zorunda kalabilirsiniz. Ancak bakanlık yetki belgeleri olan, ticaret odası kayıtları olan ve web sitelerinde kanun gereği ticaret sicil numaralarını yazan bir dağıtım şirketiyle çalıştığınızda bu prosedürlerle uğraşmazsınız. Marmara Express Dağıtım gerekli izin belgenizi iş alım esnasında tarafınıza teslim eder ve öncelikle broşürlerinizin dağıtımı yasal olarak yapılmış olur. Dağıtım hizmetlerimize gelecek olursak, evlere dağıtılacak olan broşürler kesinlikle bina kapılarına veya posta kutularına dağıtılmaz. Bina kapılarına veya posta kutularına yapılan dağıtımların ortalama %80'i o binalarda oturan insanların eline geçmeden çöpe gider. Marmara Express Dağıtım evlere yapılacak olan dağıtımları daire kapılarına dağıtır. Daire kapılarına yapılan dağıtımlarda da dilerseniz ücretsiz olarak şeffaf ve kulplu poşetlerimizle broşürlerinizi poşetleyip daire kapılarına asarak dağıtabiliriz. Poşetli olarak dağıtıldığında hem insanlar broşürlerinizi yere eğilmeden almış olacaklar hem de broşür poşet içerisinde tozlanmadan, kirlenmeden evin içine gireceği için daha kalıcı olmuş olacak ve de bu dönüşlere maksimum seviyede yansıyacaktır. Raporlama aşamasında ise dairelere yapılan dağıtımlarda girilen binaların istisnasız %100'ünün tamamının kanıt niteliğine de uygun olarak fotoğrafları çekilir. Poşetli yapılan dağıtımlarda bina içlerinden de fotoğraflar çekilir. İçeriden çekilen fotoğrafların amacı ise broşürlerin poşetli halini de görmeniz içindir. Ayrıca dağıtımlar esnasında girilen cadde ve sokak tabelalarında fotoğrafları çekilir. Çekilen fotoğraflar dağıtımın birinci gününden itibaren günlük olarak dağıtım süresince e-mail adresinize de klasörler halinde gönderilir. Araçlara yapılan dağıtımlarda ise plaka ve broşür gözükecek şekilde fotoğraflar çekilir. İş yerlerine, dükkanlara yapılan dağıtımlarda da girilen iş yerlerinin içinden veya dışından tabelalarının fotoğrafları çekilir. Prosedür nasıl işler? Öncelikle broşürlerinizin adeti, ebatı ve sayfa sayısına göre e-mail adresinize 2-3 dakika içinde detaylı bir fiyat teklifi göndeririz. Gelen teklifi onaylamanız halinde broşürleriniz de hazırsa veya hazır olduğunda bizi müşteri temsilcinizi arıyorsunuz. Temsilcimiz sizden adres bilgilerinizi alır ve dilediğiniz gün ve saatte adresinize araçlı iş alım ekibimizi yönlendirir. Gelen arkadaşlarımızın elinde bir anlaşma belgesi ve o belgenin üzerinde detaylı sorular vardır. Dağıtım bölgeleri, hedef kitlesi vesaire gibi konular karşılıklı olarak bu belgeye doldurulup imza kaşe yapılır.
Bu belgenin bir örneği size verilir. Size verilen bu belge aynı zamanda resmi izin belgesi yerine geçer. Bu belge üzerinde yazdırdığınız bölge ve bilgilere göre varsa poşetleme işlemleri gibi dağıtım öncesi işlemler aynı gün yapılır ve ertesi sabah dağıtıma başlanır. Daha fazla bilgi için www.marmarakurye.com web sitemizi inceleyebilir veya uzman müşteri temsilcilerimizi arayarak broşürleriniz için 2-3 dakika içerisinde detaylı fiyat teklifi alabilirsiniz. Birlikte çalışmak dileğiyle.